Evet, şimdi kayıt açtık. Kayıt başlatılıyor. Ha, Hüseyin merhaba.
Merhabalar Mehmet. Ne haber? Nasılsın?
Sağ ol, teşekkürler sen.
Vallahi iyilik güzellik. Yine yollardayım.
Ben de yine her zamanki gibi dükkandayım. <laughs>
Ama seninki daha güzel. Mekanda oturuyorsun.
He, ya ben de dışarıda eğer denk gelirsek ben de araç içinde yayın yaparız yani.
Genelde dışarı çıkıyor musun? Dükkanda mısın çoğunlukla?
Kış ayına girdiğimiz için genelde dükkandayım.
Ha. Nasıl işler nasıl?
Malum bizim işler yazın canlı.
Ha, şu an işler nasıl?
E,
Piyasa nasıl?
şu an piyasa kötü diyebiliriz ya. Yani işin tadı tuzu pek yok.
Yani sektörel bir kötülük mü yoksa her tarafta mı var? Bütün her taraf böyle.
Ya sektörel de aslında biraz bizimkisi. Çünkü kayısı sezonu bizim işlerin en zırzır zamanı, en iyi olduğu zamanı.
Ha, evet,
Haliyle kayısı sezonu bittiği için şu an biraz işler kesat diyebiliriz yani.
anladım. Ne yapıyorsun? Hafta sonu nasıl geçti?
Hafta sonu iyiydi, evdeydim. Bir ara alışverişe gittim. Alışverişe gittikten sonra fiyatları görünce geri eve döndüm. <laughs>
Valla fiyatları günlük değiştiriyorlarmış diye duydum ama.
Ya hiç sorma ya, aynen öyle. Yani şimdi benim çocuk 2 yaşında mont almaya gittim.
He.
Fiyatları gördüm. Yemin ederim almadan geri geldik yani. Çocuk montu 2 yaş çocuk montu 250 lira, 260 lira, 235 lira
Allah Allah. Ya şimdi
ve bunu bir kış giyecek sadece.
çok pahalı ya. Çocuk zaten böyle bebek çocukla ilgili şeyler çok pahalı. Yani bebek maması falan.
Evet.
Bu bebek mamaları şeyde duruyor mu? Böyle markette böyle güvenlik şeyin içinde mi?
Çoğu markette öyle. Bazılarında değil de çoğu markette öyle. Bazıları cam kafesin içinde kilitli. Bazıları da mesela rafa dizili ama önünde barikat var.
Ben yazın geldiğimde çok şaşırmıştım ona ya. Mamalar böyle hep kilitli şeylerin içerisinde çalınmasın diye önlem yapmışlar.
Evet evet. Bu arada şey moda bizim buradaki marketlerde, kurumsal marketlerde alacağın ürünleri bir adetle sınırlıyorlar. Bir müşteri bir adet alabilir. Çaydır, şekerdir, işte sıvı ayçiçek yağıdır.
Bak, bak sana ne göstereceğim. Adamın bir tanesi burada trafikte kırmızı ışıkta durmuş şey yapıyor. Gösteri yapıyor. Şimdi de bitti.
Ama o
Para toplamaya geliyor.
ha, Şeydir video falan TikTok, YouTube falan video çekiyor dedim de yok para topluyormuş sıcağı sıcağına.
Yok, böyle akrobatik hareketler yapıyorlar şeyde durup.
Evet.
Kırmızı ışık. Ama çoğunlukla belli ışıklarda var. Mesela hep bu lambada hep var. O ara böyle işte 10 saniyelik bir şey yapıyor. Akrobatik hareket yapıyor. Sonra gelip para topluyor.
Ha, iyiymiş. Onun da kazancı öyle.
Valla vergisiz nesiz bir iş işte. Çöpsüz üzüm. Almanya'da böyle iş bulunmaz.
Ha. Ya şimdi sana şey söyleyeceğim. Sen Almanya'dasın ya.
Hı hı.
Geçen şeyde Instagram'da bir şey dikkatimi çekti.
Ha,
Şeyde Avrupa'da fiyatlar çok yükseldi diye, çok yüksek diye. Ya gerçekten araştırdım ki yani neredeyse inanacaktım Avrupa'da fiyatların çok yüksek olduğunu.
hı hı.
Bir şey karşıma çıktı. Bu şey var ya makarna. Ya reklam vermeyelim de şimdi en bilindik meşhur bir makarna markası diyelim.
Ha. Türkiye'de mi?
Ya dünyanın her yerinde var. Bilindik bir marka.
Ha, şu İtalyan makarnası bir tane var.
Ya bak fiyatı şeyde Almanya'da 1.89 euroymuş.
Ha,
Kanada'da 1.97 dolar.
ha,
İngiltere'de de 1.20 euro.
ha.
Türkiye'deki fiyatı da 7.45 lira.
E, Türkiye'de daha ucuza çevirirsen.
Şimdi hayır çevirmek saçma değil mi? Senin birim paranla senin birim paranla sen 10 liraya 4 tane 5 tane alıyorsun.
Ya zaten
Ben 10 liraya bir tane alabiliyorum.
ya tabii ki. Ya tabii ki. Şimdi buradaki fiyat neden 1 euro bilmem kaç küsür? Burada mesela belki nakliye masrafları da geliyor üstüne, işçilik geliyor. O yüzden fiyat yükseliyor. Ama burada alan kişiye göre o fiyat ucuz.
Tabii tabii. Aynen öyle. Adam yazmış Avrupa'da 8 adet yumurta 3,5 euro diye.
Ha.
Ben burada 8 tane yumurtayı 12 liraya alıyorum.
Valla burada belki de daha ucuzdur ya. 3 euro bile değildir.
Enteresan.
Ya ben
Vallahi bilmiyorum. Yani bu Avrupa ile Türkiye fiyat kıyaslaması yapanların aklını ben anlamıyorum ya. Enteresan bir şey yani.
ya YouTube kanalımızda var videolar. Sende de var hatta, bende de var. Almanya'daki fiyatlar, Türkiye'deki fiyatlar.
Evet evet. Aynen.
Oradan girip görebilirler. Tabii o fiyatlar da sürekli değişiyor. Yani Almanya'da biraz yükselme oldu.
Evet.
Ama o kadar çok değil.
Ya
Türkiye'de günlük fiyat değişiyor.
senin bir videonda şey vardı. Almanya'da 10 euroyla ne alınabilir diye.
Evet, o çok izlendi ya. O videoyu bayağı çok beğendiler.
Ya 10 euroya ben de izledim zaten.
Bakayım.
Neler neler almışsın mesela.
Ya yine onu da böyle tamamen gelişigüzel bir şekilde yaptım o alışverişi. Öyle yani rastgele aldım.
Evet.
Böyle ne bileyim daha böyle ihtiyaca yönelik belki bir tane daha öyle bir video yapabilirim. Bu defa da böyle 20 euro ile yapayım, olmaz mı? 20 euro ile ne aldım?
Olur olur. Yap bakalım, ben de olmazsa 20 TL ile ne aldım diye bir şey yaparım. Bir izleyenler de merak edenler de açıp kanallarımızda izlesinler.
Aynen. Ya Türkiye'de zaten ne alabilirsin ki o parayla?
Yani.
İki tane iki tane sakız, iki de gofret alırsın belki.
<laughs>
Ne?
Ne yapıyorsun sen? Nereye gidiyorsun? İş yerine mi?
Ya ben şimdi randevu vardı, oradan çıktım. Şimdi merkeze doğru gidiyorum.
Hı.
Dedim bir arayayım, bir sohbet edelim.
İyi yapmışsın ya.
Şimdi böyle bir yayın şeyi başlattık. Bakalım ilgi görecek mi?
Evet.
Ama YouTube'da yapabilseydik çok harika olacaktı ya. YouTube üzerinden.
Vallahi bilmiyorum. Belki vardır da biz acemi olduğumuz için bilemiyoruz.
Neyse şimdilik bunu bile zor yaptık zaten.
<clears throat> Aynen. Bunu da <clears throat> ilk bulduğumuzda ne sevinmiştik.
Vallahi öyle ya. Burada da hava sabahleyin bir sisliydi, göz gözü görmüyordu.
Hmm.
Şimdi de güneş açtı. Bir laf var diyorlar, Almanya'nın havasına bile karısına güvenilmez.
Evet. Doğru, doğru bir laf aslında.
Çok meşhur bir laf burada. <laughs>
Bu laf şimdinin değil de aslında şöyle bir 20, 30, 40 yıl öncenin
Ya
daha doğru olur da o zamanlar.
ama hava da hakikaten mesela yazın bir bakma yağmur başlıyor, bir bakma güneş açıyor. Kışın böyle saçma sapan. Bak şimdi güneş oldu. Sabah sisten hiçbir yer görünmüyordu.
Evet.
Böyle çok tuhaf bir hava. Burada zaten böyle şey gibi, soğan gibi böyle kat kat giyiyorsun. Sıcak oldukça çıkarıyorsun böyle hırkayı çıkarıyorsun, ceketi çıkarıyorsun.
<laughs>
Vallahi bak, baksana güneşe bak sanki yaz.
Değişken bir hava var ya. Hiç bana göre değil ya değişken havalar. Hiç sevmem yani.
Aynen işte. O havada insanı hasta ediyor. Hastalık demişken korona ne durumda?
Korona bir şey yok ya, bir değişiklik yok. Aynı vakalar, aynı ölüm oranları. Ortalama işte 180 ile 210 arası günlük ölüm oranı oluyor işte.
Ha,
Ne bileyim 20 bin civarında şey oluyor ortalama.
ha,
Vaka sayısı oluyor. Böyle gidiyor.
ha.
Ama şu Omikron muydu?
Sen
Yeni çıkan varyant.
O şu an Amerika'nın bütün eyaletlerinde varmış.
Omikron
Türkiye ile şeyde biliyorsun, Amerika ilişkilerini biliyorsun, sürekli gelgitler oluyor. Yani henüz Türkiye'de yok, Türkiye'de henüz yok.
Türkiye'ye gel.
Sağlık Bakanı açıklama yaptı geçen. Henüz yok dedi ama bilemiyorum yani birden 20-30 vaka da çıkabilir her an. Belli olmaz.
Var ya, Almanya'da var. Omikron resmi olarak çıktı yani Almanya'da.
Evet.
O da çok süratli, hızlı yayılıyormuş. Nasıl bir şeyse diğer varyantlara göre.
Ya bilmiyorum Hüseyin, her çıkan varyantta bu daha hızlı yayılıyor diyorlar ama
Bu daha üst modeli.
ben de ne yapacağımı şaşırdım yani.
Telefon gibi. Şimdiki aşıyı da güncelliyorlar ya. Update geliyor.
Aynen şey oluyor. Bu Omikron varyantına etki etmiyormuş şu anki ilaç herhalde aşı.
Aha,
Ona göre geliştirecekler.
evet. Vallahi bilmiyorum. Bir yandan da insan komplo şeylerini de düşünüyorsun, diyorsun lan acaba bunlar bir tezgah mı yapıyorlar?
Evet. Ya tabii onu ben en başından beri düşünüyorum ama tabii hani aşı konusunda düşüncelerimi açıklamak pek doğru değil diye düşünüyorum ya.
Kafalar karışıyor.
Ne bileyim sonuçta aşı olmak isteyenler videoları izledikten sonra soğuyabilirler, olmayabilirler. Etki etmek istemiyorum yani kimseye.
Ya yok, herkesin kişisel tercihi, isteyen yapar, istemeyen yapmaz diyoruz ama bu gidişle zaten o kadar çok kısıtlama geldi ki aşı olmayanların da artık yani olmak zorunda kalıyorsun.
Evet
Sen ne yap?
evet, evet, şeyde Yunanistan'da sanırım şey aşı olmayanlara 100 euro para cezası uygulaması başlayacak mı? Başladı mı? Öyle bir şey var.
Düşün yani.
Evet. De
Sen
evet.
sen oldun mu aşıyı?
Yo ben daha almadım.
Bekliyorsun. Hadi bakalım.
Abi ben şeyi bekliyorum.
Aşıya direnen koca yürekli insan.
Evet. Yo ben şeyi bekliyorum. Turkovac'ı bekliyorum ya. Yerli aşıyı bekliyorum ben.
Daha çıkmadı mı o?
Yok testleri mesleri tamamlandı. Onaya gönderildi Dünya Sağlık Örgütü tarafından. Onay bekleniyor. Onay alırsa seri üretimine geçilecek.
Peki şimdi aşı olmayanlar Türkiye'de ne gibi kısıtlamalar var? Öyle her yere girebiliyor musun?
Ya her yere girebiliyor musun derken uçaklara falan binilmiyor.
Ha.
Sinemalara, tiyatrolara giremiyorsun benim bildiğim.
Aman zaten oralara da harıl harıl da gittiğin yok.
Yani ya kısıtlama yapacaksan ona bakarsan AVM'lere de almaman lazım.
Türkiye.
Ben pazar günü AVM'deydim dedim ya alışveriş için.
Ha, ha.
Tıklım tıklım. Ana baba günüydü yani. Enteresan bir şeydi ya. Aşırı kalabalıktı. Çektiğim videoda da belirttim zaten kalabalık.
Hmm. Bak burada mesela aşı olmayanlara bayağı ciddi kısıtlamalar geldi. Sadece süpermarketlere işte eczaneler gibi böyle zaruri yerlere girebiliyorlar. Geri kalan mağazalar, işte restoranlar, kafeler, konserler, sinemalar hiç oralara giremiyorlar hiç.
Ya, evet. Ya ona da işte müsaade etmişler ki insanlar aç kalmasın yani mecburen marketlere serbest olmak lazım.
Ya, ya tabii ki o mecbur gerekiyor da.
Hı.
Ama bakalım burada bir yandan da düğün yapıyorlar. Gerçi bak bu hafta sonu cumartesi günü yeni karar çıkardılar. Bütün barlar, diskolar kapandı şimdi. Cuma kapattılar.
Hadi ya yine mi?
Cumartesi gününden.
Şey gündemde mi? Hüseyin, sokağa çıkma yasağı gündemde mi?
Ha? Yok şimdilik öyle bir şey yok da şimdilik gündemde şey var. Aşı zorunluluğunu düşünüyorlar. Dur bakalım ne olacak.
Ha,
Geçen yeni yeni başbakan işte dedi aşı mecbur aşıyı yani zorunlu hale getirmeyi düşünüyoruz gibi bir açıklama yaptı. Öyle yavaş yavaş böyle tepki ölçüyorlar.
evet. Vallahi ortalık karışabilir ya. Bütün dünyada eğer zorunlu hale gelirse sıkıntı.
Zaten şu son 2-3 haftadır da bayağı aşısızlara bayağı kısıtlama getirdiler. Aşısızlar da yavaş yavaş aşı olmaya başladı. İlk başta olmayan o kişi şimdi duyuyorum yani onlar da aşı olmaya başladılar.
Evet,
Ya insan bir yerde zaten hareket alanın bittiği zaman mecbur kalıyorsun yani ne yapacaksın?
evet. Doğru.
Onu yap, bunu yapamıyorsun. Hayattan hiçbir şey alamıyorsun o zaman.
Maalesef öyle.
Bu 2 hafta sonra bakalım bir düğün var bizim bir tanıdığımızın. Bakalım ona gidebileceğiz mi? Nasıl olacak?
Her an yasak gelebilir desene o zaman.
Yani düğünleri de belki çok böyle az sayıyla yapmayı düşünüyorlar. Şeye bakıyorlar bu işte insidans mı ne diyorlar Türkçe'de insidans değeri var. O değer işte 350 geçerse o zaman kısıtlamalar başlıyor.
Hı,
350'nin altındaysa bir şeyler serbest o zaman. Öyle çok detaylı detaylı kurallar var.
evet,
Artık insanlar da böyle şimdi hangi kural geçerli, burada hangi kural geçerli? Böyle artık kural manyağı olduk. Kafamız karma karışık.
evet.
Almanca'da zaten bir laf var. Korona müde. Artık böyle korona yorgunuyuz hepimiz. Müde yorgun demek.
Ha, şey e, metal yor- metal yorgunluğu var ya.
Yani hep yorulduk artık. Aynen öyle. Onun gibi oldu.
Hüseyin neyin var? Korona yorgunluğun var.
Korona yorgunu, korona müdü diyorlar. Bir de şimdi korona mutant mı? Öyle bir kelime çıkardılar böyle. İşte müdü ve mutant kelimesi var. Mutant öfkeli demek. Yani öfkeli ve yorgunu birleştirdiler böyle.
Evet.
Korona mutant mı? Mutant böyle bir kelime çıkardılar. Hem öfkeli, yani hızlı ve öfkeli gibi.
Ha,
Bu da hızlı şey yorgun ve öfkeli.
ha, anladım.
Onun gibi oldu. İyi bakalım. Ben de şimdi geldim.
İyi, seni gideceğin yere getirdim desene.
Gerçekleştirmiş ve
Ha, iyi oldu. Sohbet, muhabbet
Evet.
iyi oldu. Umarım izleyiciler de sıkılmamıştır. Ara sıra yine böyle video yapalım.
Vallahi izleyiciler beğeniyorlarsa yorumlarla, beğenilerle kendilerini belli etsinler. Biz devam ederiz. Bizim için problem yok.
Aynen. Oradan bir el sallasınlar, bir şöyle yapsınlar, bir hareket çeksinler. Biz tepkiye göre bir şey yaparız yani.
Evet evet.
Tamam. Tabii abone olmayı da unutmasınlar. Çok önemli.
Tabii.
Aboneler,
Abonelik şart.
abonelik candır, gerisi heyecan.
Ha şeyi söyleyeyim sana bu arada. Videoyu sonlandırmadan. Bugün Türkiye'de sağlık çalışanları iş bırakma eyleminde.
Öyle mi?
Acil acil servisler, ambulanslar falan çalışıyor sadece.
Niye öyle? Sebep ne?
Abi sebep benim anladığım kadarıyla şeyde
Bu zam mevzusu vardı en son duyduğum. Onunla ilgili mi?
Sağlık Bakanlığı 2500 lirayla 5000 lira bir zam olacağını söyledi sağlık çalışanlarına.
Ama hepsine değil.
Detaylar açıklanınca öyle bir şeyin herkes için geçerli olmadığı anlaşıldı.
Ha,
Haliyle ya sağlık çalışanlarına zam şart mı? Şart. Niye? Çünkü 2 yıldır canla başla uğraşıyorlar, çalışıyorlar. Çocuklarını adam akıllı göremiyorlardı pandeminin başlarında. Eve gidemiyorlardı. Ne bileyim.
tabii bence ya orada yapılan işin yani parayla ölçülemez ya o iş. Gerçekten.
Evet.
Hani o işi para versen yapmayacak bir sürü insan var.
İnşallah.
Para versen bile yapmayacak.
Evet, evet. İnşallah yapılan bu grev ya da iş bırakma eylemi sonuç alır en kısa zamanda. Temennim o yönde.
Ya şimdi orada da herkese zam yapıyorsan herkese yapacaksın. Orada galiba belli çalışan gruplarına yapmışlar diye duydum. Hepsine değil de.
Evet, evet. Aynen öyle.
Ya öyle de olmaz ama şimdi.
Ya şey için de Milli Eğitim Bakanlığı için de aynı şey geçerli. Onlar da geçen hafta açıkladılar. Sözleşmeli öğretmenlerle kadrolu öğretmenlerin şartları hepsi aynı olacak, iyileşecek diye. Ama çok da bir fark olmadığı ortaya çıktı. Bilmiyorum durum ne olacak belirsiz yani şu an.
Vallahi öyle olmaz. Anca beraber kanca beraber diyorlar ya. 12 can da 12 can mı?
Tabii tabii.
O da çalışıyor orada. O da emek veriyor. Bir de öğretmenleri yeni düzenleme gelmiş galiba, geliyormuş.
Öyle.
Bu baş öğretmen mi yapacaklar? Bir sözleşmeliyi kaldırıp farklı bir sistem getiriyorlar galiba.
Evet.
Galiba baş öğretmen onun altında bir
Ne tarımdayım? O dışarıda ya burada değil. Fırına sor, dışarıda fırın var dayıcım. Adres sordular, yapacak bir şey yok.
neyi sordu?
Adres sordu da bir tanesi.
Ha, olabilir canım.
Ne diyorduk?
Baş öğretmen mi getirecekler?
Ha ya o şey öğretmenleri sınıflandıracaklar mı desem? Yani uzman öğretmen bir de baş öğretmen olacak. 10 yıllık kariyeri olan öğretmen uzman öğretmen olabilecek.
Ha.
20 yıl kariyeri olan öğretmen de baş öğretmen sıfatı alacak. Ama tabii 10 yılını dolduran herkese bu meblağ maaş artışı verilmeyecek. Sınava tabi tutulacaklarmış. Ve sınavda çok zor olacakmış. Yani enteresan bir şey ya.
Ya sınava karşı değiliz de mülakata karşıyız. Ya mülakatta biraz şey dönüyor, alavere dalavere. Sınavda yine
Abi zaten torpilin çoğu mülakatta yapıldı. Yani
ya sınav tabii ki sınav da zor yani olmaz ama yani sınav yine anlıyorsun, yazılı sınavda hak eden yine geçiyor. Tabii böyle soru çalma, moru çalma gibi bilgilerin sızması olmazsa sorun yok.
evet evet.
Ama mülakatta işte o biraz muamma.
Ya şey geçen haberlere çıktı. Dün mü? Evvelsi gün mü? Geçen hafta mıydı ya neydi? Ehliyet sınavına girecek adam.
He.
Üzerine işte kablolar, kameralar, kayıt cihazı, kulaklık falan 20 bin liralık tesisat almış. Sınavı geçebilmek için.
Ya ehliyet sınavı çok mu zor yani? Bence o kadar zor bir sınav.
Ya yok çok zor bir şey değil ya. Yani ilkokul mezunu adam bile girse tek seferde alır çıkar. Öyle yani motorun içindeki parçaları sormuyorlar ki yani ya da şu arızayı nasıl giderirsin ne bileyim.
Yok.
Öyle zor sorular yok. Enteresan ya adam 20 bin liralık teçhizat kurmuş kendine. Ama yakalandı.
Ya bildiğim kadarıyla şimdi ehliyet almak için galiba lise mezunu mu olman gerekiyor ya da ilköğretim mi?
Yo, yo, lise.
Lise artık gerekiyor yani.
Hı hı.
O da yani zaten liseyi bitiren adam o soruları geçer yani. Bir de o var. Hani eskiden ilkokulu bitiren şey yapabiliyordu. Ehliyet alabiliyordu.
Evet evet.
Ama yani liseyi zaten bitirmişsen onu zaten yapabilirsin artık yani diyorum.
Yani bir zahmet de yap, okuma yazmayı öğrenmişsindir.
Yani lise çünkü çok kolay değil yani bence liseyi bitirmek. Yanlış mı düşünüyorum?
<laughs> Yo, doğru söylüyorsun ya. Çünkü o orta öğretimde her şey alışılagelmiş böyle basit basit basit.
Yani liseyi
Liseye geçince birden bir zora başlıyorsun. Ama liseye bitirebiliyorsan artık bir şeylerin farkındasındır yani öğrenmişsindir.
yani yani adam da neymiş yani abartmış böyle tesisatla şeyle, hayret bir şey ya.
Hiç sorma ya. Neyse, var mı diyeceğim bir istek?
Yok, kendine iyi bak, yine görüşürüz. Haberleşiriz müsait olduğunda.
Tamam. Kolay gelsin sana.
Hadi sana.
Görüşmek dileğiyle.
Hadi hoşça kal.
Hoşça kal.
Bay bay.